Arkadaşlar ayet geldim. Bakın şu şekilde. kaselerin fiyatları en 9 TL'ymiş siyah kasenin. Bunları tabaklarından almıştım. 35 TL arkadaşlar. Kase 12 mülteye. Siyah kaseler de en 9 TL'ymiş. Evet şu tabaklar var arkadaşlar. Yemek tabakları. Onların fiyatları da en 9 TL. A101'de bakın arkadaşlar. Kutasılar 100 TL'ymiş arkadaşlar. Ayık tabakları 100. Şöyle bardak. Desenleri, modelleri var. Arkadaşlar bunlar da şu şekilde küçük bardaklar var. 18 TL, 19 TL'ye tamam. Kahve bardakları. Bakın arkadaşlar. Şurasında tutacak yeri yok. Tutacak yeri yok. Yok arkadaşlar şu şekilde. Evet şu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Su bardaklarını, çay bardakları, çay bardakları, su bardakları. Evet şunlar 100 TL'ymiş arkadaşlar. Bakın fırın. Fırın için güzel bunlar. 100 TL diye. Bu şekilde şekerlikler burada. Tabakları, modelleri. Yeşil mavi arkadaşlar.